Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda tekrardan karşınızdayız. Bu videoda başlıktan da anlayacağınız gibi yurt dışına ilk defa çıkacak kişilere tavsiyelerde bulunacağım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Tabii ki yurt dışına çıkmak için öncelikle bir pasaportumuz olması gerekiyor. Bu yüzden önce bir pasaport başvurusu yapıyoruz. Pasaport çıkarttırıyoruz. Burada size tavsiyem pasaportunuzu on yıllık çıkarttırın arkadaşlar. Önümde şu anda da açık zaten. Ben size fiyatları şöyle kabataslak söyleyeyim. Mesela bir yıllık dört bin beş yüz lira, on yıllık on iki bin dört yüz lira. Yani daha fazla kâra geçmiş oluyorsunuz. Her yıl yeni pasaport çıkardığınızda zamları da buna dahil ederseniz daha pahalıya geliyor. Ayrıca kimlikle gidilen ülkeler de var ama biz pasaport çıkartmamız gerekiyor ilk başta. Çünkü vizeli ülkelere de gideceğiz. Öncelikle yurt dışına çıkmak isteyen arkadaşlar, dünya turu yapmak isteyen arkadaşlar vizesiz, yani Türk vatandaşlarına vize istemeyen ülkelerden başlayabilirler. Yani bunların başında Asya ülkeleri var, Güney Amerika var, Balkanlar var. Öncelikle oralardan başlayabilirsiniz. Ama e, tabii ki vizeli ülkelere de gitmek bizim için bir avantaj olacak. Çünkü pasaportunuzda Schengen vizesi, Amerika vizesi, işte Kanada vizesi gibi, İngiltere vizesi gibi vizeler varsa yani diğer ülkeler daha da kolaylık sağlıyor. Vizesiz olsa bile bazı ülkeler kapıda vize uyguluyor veya kapıda sizi sorguya çekebiliyor. Ama bu üst düzey ülkelerdeki vizeler pasaportunuzda varsa tabii ki sizin için daha kolay olmuş oluyor. İşte Schengen vizesi, Amerika vizesi gibi vizeleri almak için de e, Türkiye'de e, bir eviniz, arabanız veya çok güzel bir işiniz, yani uzun süredir çalıştığınız bir işiniz olması gerekiyor. Daha kolay size vize çıkabiliyor. Yani gideceğiniz ülkelere kendinizin burada bir bağınızın olduğunu, geri dönebileceğiniz kanıtlamanız gerekiyor. Bunun için tabii sizden maaş bordroları falan filan da istiyorlar. İşte Schengen vizesi, Amerika vizesi, Kanada vizesi gibi vizeleri almak için evraklarınızın güçlü olması gerekiyor. Diyelim pasaportumuzu çıkarttık, vizemizi de aldık veya vizesiz bir ülkeye gitmeye karar verdik. Öncelikle yapmamız gereken uçak biletlerini ve otel rezervasyonlarımızı ayarlamak. Uçak biletlerimizi ve otel rezervasyonlarımızı da yaptıktan sonra bunların çıktısını muhakkak alıp yanımızda bulunduralım. Evraklarımızın arasına koyalım. Çünkü gümrükten geçerken oradaki pasaport memuru, e, size bunları sorabiliyor.
Mesela ben ilk defa e, yurt dışına Almanya'ya gitmiştim. Almanya'da giderken ben e, bütün evrakları uçağın bagajına verdim. Yanıma almadım. Sadece yanımda pasaportum vardı, dedim yük etmesin. Sonra gümrüğe geldik. E, adam bana işte e, dönüş biletini, işte kalacağım yeri falan filan sordu. Ben diyorum e, bir de telefona da ekran görüntüsünü de almadım. Yanıma evrakları da almadım. Dımdızlak gittim yani. E, sonra oradaki pasaport memuru da e, bana dedi ki işte dönüş biletini göster. Nerede kalacaksın onu göster. İşte yanında para var mı falan. Ben dedim var ama hepsi dedim uçağın bagajında. Sonra e, Allah'tan eniştemle gitmiştim. Sonra eniştem geldi, işte Almanca olarak bir şeyler anlattı pasaport memuruna. İşte benim dedi yeğenim yanımda kalacak falan filan dedi. O şekilde geçebildik yani. Sizi sorguya çekiyorlar. Muhakkak yanınızda evrakları bulundurun. Şimdi yurt dışına çıkınca en önemli şey arkadaşlar canınız, paranız ve pasaportunuz. Bu yüzden e, yurt dışı seyahat sağlık sigortanızı muhakkak yaptırın. Çünkü yurt dışına gidiyorsunuz. Yani dilini bilmediğiniz, yol yordan bilmediğiniz bir ülkeye gidiyorsunuz. Başınıza her şey gelebilir. O yüzden e, mesela hastaneye gitmeniz gerekebilir. Oradan bir ilaç almanız gerekebilir. Bavulunuzu kaybedebilirsiniz. Bu gibi durumlarda seyahat sağlık sigortası e, sizin masraflarınızı karşılıyor arkadaşlar. Sigorta şirketinden geri alabiliyorsunuz. Diğer bir şeyimiz paramız. Paramız çok önemli. Ee, yanınızda çok fazla para bulundurmayın. iki yüz dolar, üç yüz dolar gibi miktarlar yeterli. Kredi kartınız da yanınızda olsun. Ee, kredi kartınızın da yurt dışı kullanımlarını muhakkak açtırın arkadaşlar. Kredi kartıyla da alışveriş yapabilirsiniz. Üçüncüsü de pasaportunuz çok önemli. Yurt dışında pasaportunuzu kaybederseniz başınıza çok büyük problemler gelebilir. Özellikle de e, Türk konsolosluğunun olmadığı bir ülkedeyseniz pasaportunuzu kaybettiğinizde çok büyük problemlerle karşılaşabilirsiniz. Konsolosluğun olduğu bir ülkedeyseniz de pasaport çıkarmak için günlerce vakit kaybedebilirsiniz. Ekstradan da size bir masraf olur. O yüzden e, pasaportunuzu güvenli bir yerde saklayın. Yurt dışına çıkarken yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi de telefon hattı arkadaşlar. Bunu ya Türkiye'deki operatörünüzü yurt dışına açtırabilirsiniz veya gittiğiniz ülkeden sim kart temin edebilirsiniz. Yani benim tavsiyem gittiğiniz ülkeden sim kart almak. Çünkü hem daha ekonomik hem de daha hızlı internete ulaşabiliyorsunuz. Bu ne için gerekli? Şimdi ilk indiğinizde bir taksi çağırmanız gerekebilir uygulamalardan veya oteli aramanız gerekebilir. İşte dil bilmiyorsanız translate gerekebilir. Bu yüzden sim kart çok önemli. Muhakkak sim kartı yurt dışına gitmeden hallediyoruz veya gittiğimizde havaalanından hemen bir sim kart almamız gerekiyor. Tabii ki bunu da bir önceden küçük bir araştırma yapın. Hani şehir içinde daha ucuzsa oraya gidebilecek kadar bir bütçeniz veya işte gittiğiniz havaalanında Wi-Fi varsa hemen almanız gerekmez. Şehir içinden daha uygun fiyata alabilirsiniz. Ama gittiğiniz havaalanında Wi-Fi yoksa muhakkak ilk olarak sim kart alın.
Evet, otel tutacağınız zaman muhakkak şehir merkezinde veya gezilecek noktalara yakın bir yerde tutun. Ee, size tavsiyem bu şekilde. Ben çünkü öyle yapıyorum. Yani bir defa uzaktan bir otel tutmuştuk. Ee, çok zorlandık. O yüzden ben artık ya şehir merkezinde toplu taşımalara yakın bir yerde veya gezilecek yerlere yakın bir yerde tutuyorum. Mesela piramitlere gittiğimizde oteli hemen piramitlerin dibinden tuttum. Çünkü geziyorsunuz, yoruluyorsunuz, e, git gel bir sürü vakit kaybediyorsunuz. O yüzden yakın yerde tutmanız sizin için avantajlı olacaktır. Şimdi yurt dışına çıkmadan veya gittiğiniz yerde e, taksi uygulaması varsa muhakkak taksi uygulamasını indirin. Taksi uygulamasından başka normal taksilere binmeyin. Bir mesela gideceğiniz ülkeye bakın hangi uygulamalar var. Uber de olabilir, bu yerel uygulamalar da olabilir. Bunları telefonunuza gitmeden indirin arkadaşlar. Çünkü havaalanına indiğiniz zaman havaalanından otele geçeceğiniz vakit e, uygulamadan taksinizi hemen çağırabilirsiniz internetinizi aldıktan sonra. Bazı ülkelerde toplu taşıma sıkıntısı olabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden arabada kiralayabilirsiniz. Mesela özellikle Balkanlarda, işte Kuveyt'te, bu gibi ülkelerde, mesela Amerika'da da çok fazla toplu taşıma yok. Tabii orada uygulama, yani taksi uygulamaları fazla olduğu için onları da çağırabilirsiniz. Ama arabada kiralamanız gerekebilir. Ona göre gitmeden bir ön araştırma yapın. Gideceğiniz ülkede toplu taşımalar nasıl? Taksi fiyatları nasıl? İşte uygulama fiyatları nasıl? Önceden küçük bir araştırma yapın. Ona göre işte araç da kiralamanız gerekebilir. Mesela biz e, Kuveyt'e rezervasyon yaptık. E, ben baktım toplu taşıma çok fazla yok veya uzak gezilecek yerlere. Her yere toplu taşımayla ulaşamıyorsunuz. Bu yüzden araç kiraladık. E, mesela Bali'ye gittiğimizde de çok trafik olduğu için taksi, yani özel şoför tuttuk daha doğrusu. O şekilde taksiyle gittik. Daha uyguna geldi. Yani bunu siz kendiniz muhakeme yaparak bir şey bulabilirsiniz. Yine en önemli şeylerden bir tanesi gideceğiniz ülkedeki prizler arkadaşlar. Her ülke Türkiye gibi böyle ikili priz olmuyor. Bazı ülkeler üçlü oluyor. Özellikle e, bu Körfez ülkeleri, yani Dubai'dir, işte Katar'dır falan. Oralarda İngiliz prizleri var. Şöyle büyük üçlü olarak. Mesela Amerika'da da o şekilde ama bir, bir, bir tık daha değişiği. İkili olarak da böyle ince prizler var. O yüzden bir önceden bir araştırma yaparak gideceğiniz ülkenin prizlerini, yani dönüştürücü priz var. Buradaki prizi ona takıyorsunuz. O prizi de oradaki prize takıyorsunuz. O şekilde dönüştürücü priz almadan muhakkak gitmeyin. Çünkü telefonlarınızı veya kameralarınızı şarj edemeyebilirsiniz. Şarjsız kalırsınız. Bu da sizin için büyük bir eksi olur. Yurt dışına giderken de çok fazla eşya ve valiz yanınıza almayın. Bu sizin için şöyle de bir avantaj sağlayabilir. Mesela bazı uçak biletlerinde basic var. Yani en düşük bagaj olmayan e, paketler. Sadece sırt çantası veya kabine sekiz kiloluk e, valiz alabiliyorsunuz. Bunların fiyatları daha da uyguna geliyor.
E, bu birincisi. İkincisi de e, çok gezeceğiniz için, sürekli yürüyeceğiniz, taksiye bineceğiniz için e, valiz sizin için bir zorluk olabilir. O yüzden ne kadar küçük minimal eşyalarla giderseniz sizin için o da daha büyük avantaj olur. E, gideceğiniz ülkenin de dilini eğer bilmiyorsanız Google Translate yani çeviri uygulamasını muhakkak indirin. Bir de size tavsiyem, yani o ülkede mesela işte su nasıl istenir? Az çok birkaç kelimesini bile öğrenseniz sizin için çok büyük avantaj olur. Mesela teşekkür ederim falan, işte al ver ne demek. O gibi küçük şeyleri öğrenirseniz sizin için de büyük avantaj olacaktır arkadaşlar. Size kısaca yurt dışına ilk çıkacaklar için veya normal yurt dışına çıkacaklar için de tavsiyeler verdim arkadaşlar. Yine e, aklınıza takılan, sormak istediğiniz soru olursa yorumlarda bana yazın. Hepsini cevaplayacağım. Bir sonraki videoda da artık size Kuveyt'ten videolar gelecek. İnşallah birkaç gün sonra Kuveyt'e gidiyoruz. Tekrardan videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeme tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.